Merhaba arkadaşlar, ben Gökmen. Bugün sizlere hepimizin de çok karşılaşmış olduğu DLL sorunu anlatacağım arkadaşlar. DLL nedir? İşte DLL dosyaları Dynamic Link Library isminden gelmektedir. İşte Dynamic Link Library dosyalarının görevi programların ortaklaşa yaptıkları görevi koordine etmektir arkadaşlar. DLL dosyaları tek başlarına bir işlevleri yoktur. Sadece başka bir program aracılığıyla çalışabilirler. Arkadaşlar yani şu anda da hani internette gördüğüm kadar ben de yaşadım ve hani araştırmalarım sonucunda DLL dosyaları hani bizim bilgisayarımıza birçok hani oyun yükledikten sonra olsun ve hani oyunun açılmaması sebebi işte DLL hatası alıyoruz. Arkadaşlar bu DLL dosyalarını nereden bulabiliriz? Bu DLL bize bir şans sunmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte dll-files.com'dan buradan arkadaşlar istediğiniz hani DLL kodunu aratıp bulabiliyorsunuz. Mesela ben örnek olarak şu an benim bilgisayarda bir DLL hatası yok ama hani buradan size göstermek amacıyla buradan bir dosya indirelim mesela. İşte zip olarak. Şimdi arkadaşlar bakın burada 32 bit var. Bakalım burada başka bit var mı? Bazılarında hani karşılaşabilirsiniz. Bilgisayarınız kaç bitse ona göre arkadaşlar 32 veya hani daha fazlasını yani 64 bit, 32 bit olarak indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada 32 bit var. Benim bilgisayarım 32 bit değil. Bakalım başka hangi sorun var? Gördüğünüz gibi 64 bit arkadaşlar. İşte tıklayıp indireceğim. Klasörde göster. Şimdi arkadaşlar bunu çıkartıyoruz. Tabii ki de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hani burada o DLL dosyasını buldunuz. Bunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Yerel disk C, işte ondan sonra Windows'a giriyorsunuz arkadaşlar. Bakalım. Sistem 32 var arkadaşlar. Sistem 32'nin içine aşağılara indiğiniz zaman göreceksiniz ki yani burada da DLL dosyaları var. Buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Eğer hani bunu yapamazsınız ve sorun almaya devam ediyorsanız beni arkadaşlar mesaj atabilirsiniz bana. Bir de blog, hani ben bu blogumda bunu daha fazla detaylı bir şekilde yazacağım arkadaşlar. Olmazsa eğer blogdan bana iletişim e-posta adresinde hani iletişim kutusundan burada arkadaşlar işte iletişim formundan yollayabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınızı cevaplayacağım arkadaşlar. Beni takip etmenizi, videoyu da beğenmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler.